Ya, yok patlamıyor.
Patlamıyor değil mi? <chuckles> Okay.
Merhabalar diyelim hemen. Lady Di'nin galasındayız.
Merhaba.
Siz de bugün oynuyorsunuz.
Evet. Evet.
Az sonra basın toplantısı da gerçekleşecek. Öncesinden biz sizle röportaj yapmak istedik. Neler söyleyeceksiniz?
Vallahi çok keyif aldık. Eee, keyifli bir işti.
Hı hı.
Yani çok klişe laflardan biraz daha uzak duralım, böyle aile gibiydik filan değil de hakikaten öyleydi yani. Hani çok eğlendik yani. Komedi filmi çekiyorsunuz.
Hı hı.
Eğlenmemeniz mümkün değil. Yani, eee, muazzam bir reji, muazzam bir yönetmen, muazzam bir yapım şirketi, çok sevdiğimiz arkadaşlarımız. Yani hiç çalışmadığın adamla zaten, eee, iki defa çalışmış oluyorsun, eee, sektörde.
Nasıl bir film bekliyor seyirciyi? Çekimler nasıl geçti? Set ortamı nasıldı? Hemen onları da soralım.
Vallahi set ortamı çok rahattı bir kere. Yani, eee, çok Ya rahat olunca oyuncu da rahat oluyor. Oyuncu rahat olunca da, eee, iyi bir şey çıkıyor ortaya yani. Hani öyle düşünüyorum ben.
Hı hı.
En azından benim için. Yani bilmiyorum diğer arkadaşlarım ama benim için hani yıllardır bu böyle işler.
Karakterinizden biraz bahseder misiniz?
Ya karakterim, eee, ya çok artı on sekiz.
<chuckles> Hadi.
Eee, artı on sekiz olduğu için bunu filmde görmelerini çok istiyorum. Bunu burada anlatıp sürprizi de bozmak istemiyorum aslında.
Bir son dakika aslında dahil olma durumu olmuş galiba filme de. Ondan biraz bahsedebilir misiniz?
Evet, evet. Ya evde zeytin topluyordum.
Hadi ya.
Evet, evet, Seferihisar'da zeytin topluyordum.
<chuckles> Hasatta mıydınız?
Eee, erken hasattaydık.
Hı hı.
Eee, hasat daha bu hafta olacak.
Hı hı.
Eee, annem, babam, ben bayağı zeytin ağacında. Sonra bir telefon çaldı. Eee, işin yönetmeni, eee, Kamil Aydın.
Hı hı.
Hemen dedi buraya geliyorsun, film çekiyorum.
Biraz garip bir hikaye aslında.
Yani garip değil ki çünkü Kamil Hoca ile benim üçüncü işim.
Hı hı. Hı hı.
Eee, çok da seviyorum. Eee, çok sevdiğim bir hocam, eee, hem de çok sevdiğim bir abim.
Hı hı.
Eee, o aradı, hemen geliyorsun film çekiyorum dedi.
Hı hı.
Eee, okay dedim, ne çekiyorsun demeye kalmadı zaten. Telefon kapandı çünkü onların işi çok daha yoğun, eee, olduğu için.
Hı hı.
Sonra mail'le senaryo geldi. Senaryoyu okudum, arabaya bindim. So- Eee, artı on sekiz sonradan geldi ama biraz daha al-, şey yapabildim yani, tahmin edebildim.
Artı on sekiz olduğunu gördünüz. <chuckles> Ha, sonradan mı geldi?
Eee, ondan sonra şey böyle son işte İzmit dolaylarında böyle, eee, araba kullanırken, eee, bir şey okumayın veya telefona bakmayın bu arada. Eee, ama böyle son final sahnesini arabayı böyle sağa çekip, eee, okudum.
Hı hı.
Dedim ki evet iyi ki doğru yolda gidiyorum yani. Hani buna ben nasıl ikna oldum? Ben biraz önce zeytin topluyordum dört saat önce ve ben İstanbul'a nasıl geldim?
Okumadan mı onayladınız peki?
Hayır, ilk, e, otuz sayfayı okudum.
Hı hı.
<chuckles> İlk otuz sayfayı okuyabildim yani.
Hı hı.
Ama, e, <clears throat> ya şimdi hepimizin, yani hepimizin yaptığı işlerde şöyle şeyler vardır. Güvendiğiniz insanlar bir şey çekiyorsa, bir şey yapıyorsa koşulsuz, e, yani sen varsan ben varım, e, gibi değil bu böyle.
Hı hı. Gibi.
Sen varsan ben varım, e, mı söylersiniz.
Hı hı.
O da benim için böyle oldu.
Filmdeki karakterinizi peki gerçek hayatınızdaki karakterinizle kısa bir özdeşleştirme yaparsanız bir benzerlik var mı?
Mümkünü yok.
<chuckles> Yok mu?
<chuckles> Mümkünü yok yani, hani mümkünü yok. Hani, e, ama, e, herkesin işte ana haber bültenlerinden, e, Çevresinden, yani bir şekilde, eee, görebileceği bir hikâye ama biz bunu tabii karakterleri komedi olarak işlediğimiz için, hani en kötü kara ka karakteri bile komedi olarak işlediğinizde başka bir şey çıkar ya.
Hı hı. Hı hı. Hı hı, aynen.
Yani hırsızlık kötüdür mesela ama bir hırsızı öyle işlersiniz ki seyirci kahkahalara boğ boğulur gibi.
Ortaya da öyle bir şey. Peki siz bunun dışında neler yapıyorsunuz? Yaz nasıl geçti? Ee, yeni sezonda biliyorsunuz ki T V hayatında, yayın hayatında otuz beş tane dizi girdi.
Evet.
Görebilecek miyiz veya görüşme aşamasında mısınız?
Eee, göreceğiz ve görüşme aşamasındayız diyebilirim. Şu an daha çok Nerede Ayşe? <chuckles> Göremiyorum onu da. Eee, şu an görüşme aşamasında.
Hı hı.
Emm, bakalım güzel işler girdi.
Hı hı.
Hepsine hayırlı uğurlu olsun. Iıı, sektör bariz belli.
Hı hı.
Reytingler ortada. Eee, umarım herkes, eee, hak ettiğini alır ve en güzel işler de yani herkesin en güzeli olsun ya.
Hı hı.
Yani ben çok o konuda iyi niyetli davranıyorum ve iyi niyetli yaklaşıyorum.
Hı hı. Özellikle takip edebildiğiniz bir televizyon dizisi var mı peki?
Var, olmaz mı? En son Behzat Ç'de bıraktım.
Hangisi?
Şaka yapıyorum tabii ki. Eee, Deha'yı izledim. Muazzam.
Evet, o da bayağı bir alt, alt üst etti reytingleri aslında.
Eee, çok çok, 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 çok güzel bir iş.
Hı hı.
Eee, geçen seneden Bahar'cıyım.
Hı hı.
Eee, başka da o kadar çok, ııı, vakit olmuyor. İşte dublaj, seslendirme, stüdyo işlerinden dolayı o orası da biraz ağır bastığı için hayatımda.
Hı hı.
Eee, yakaladığım zaman izlemeye çalışıyorum işte.
Peki o zaman. İnşallah diyelim.
Hani
İnşallah yeni sezonda da sizi görmek dileğiyle diyerekten teşekkürler. Hayırlı olsun tekrardan.
Olacak.
Sağ olun.
Teşekkür ederim.
Kendinize çok iyi bakın.
Sağ ol. Görüş